Evet, dedik ki en son arkadaşlar bir tane dergi çıkardılar dedik. Evet, milli edebiyatsa şu anki konumuz akım olarak hangi akım var diyecek olursanız arkadaşlar tabii ki ne var? Türkçülük akımı var. Yani Türkleri savunma, Türklerin özüne dönmesini isteme var. Ki Milli Edebiyat dönemi de zaten bu akım etrafında oluşuyor arkadaşlar. Yeni Lisan makalesini Ömer Seyfettin kaleme alıyor arkadaşlar. Ve diyor ki dil sadeleşmeli. Niye böyle diyor çocuğum? Hemen bundan öncekilerle bağlantı kurmanı istiyorum. Çünkü bundan önceki dönemlerde Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati'de sade miydim ben? Değildim arkadaşlar. Sade olmadığım için Ömer Seyfettin diyor ki artık dilimiz sadeleşsin. Peki bu nasıl olacak? Bizim dilimize girmiş Arapça, Farsça sözcükler var. Bu Arapça, Farsça sözcükler eğer Türkçeleştiyse dilimizde kalsın. Ama tekrardan biz yeni kelimeler almayalım diyor arkadaşlar. O zaten bize yerleştiği için diğer Arapça, Farsça kelimeler bunlar kalabilir diyor. Ama onun dışındakiler artık almayalım diyor arkadaşlar. Türkçe gramer kurallarına uyalım diyor arkadaşlar. Ve dil konusunu ilk defa bir dava haline getiriyor Ömer Seyfettin. Durum bu. Peki hocam Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerinde ne var diye aklında bir soru belirdiğini düşünüyorum. Değerli öğrencilerim, bebişlerim. Neler var bakalım. Evet, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na dönüş gibi düşünebilirsiniz dedik. Hocam ne vardı orada? Türkler ben buldum, ben buldum diye neyi söylemişlerdi? Bir ölçü söylemişlerdi. Evet. Söyle bakayım Erdem. Neyi söylemişlerdi? Evet, hece ölçüsünü değil mi? Hece ölçüsünü kullanmışlardı, bulmuşlardı daha doğrusu. Milli Edebiyat döneminde de özüne döndüğüne göre ne olacak? Hece ölçüsüne döneceğiz. Peki bunun öncesinde ne kullanılıyordu çocuğum? Bunun öncesinde öğretmenim Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati döneminde aruz ölçüsü kullanılıyordu. Ama artık bundan sonra heceye döndüm. Cumhuriyet döneminde de hece kullanacağım. Bazı sanatçılarımız, bağımsız sanatçılarımız, yani Mehmet Akif gibi, işte Yahya Kemal gibi bunlar aruzu kullanmaya devam edecekler. Evet, hece ölçüsü kullanacağım. Dilim sade olacak. Ulusal konulara yöneleceğim. Çünkü artık tekrardan küllerinden doğmaya çalışan bir devlet var arkadaşlar. Bununla birlikte yine tiyatroya çok önem vereceğim. Bu dönemde Darülbedayi dediğimiz tiyatro okulu açılıyor arkadaşlar. Tiyatro okulu açılıyor. Bununla beraber hangi edebi akım var hocam bu dönemde diyecek olursanız arkadaşlar, bu dönemde tabii ki realizm var. Ne artık? Gerçekler tek kurtuluşumuz olacak arkadaşlar. Evet.
Bununla beraber savaş ortamında olduğum için artık sanatçılar kendi bireysel konularına, hayal dünyalarına hani çok yer vermedikleri için ne olacak burada? Sanat toplum içindir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerini, nasıl başladı, niye başladı bunu anlattık. Şimdi arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde hangi sanatçılarımız var, kimler var onlardan bahsedeceğiz. Bu da tabii ki diğer videomuzda. Hadi bakalım.